Merhaba değerli takipçiler, nasılsınız, iyi misiniz? Bana sitem ediyorsunuz. Neden Bilal abi Nisa ile Barış'ın videosunu çekmiyorsun? Neden onlarla ilgili yorumlar yapmıyorsun diye. Onları bir baş göz etmediğimiz kaldı. Onların bir problemi yok artık. Onlar için hayat bir düzene girdi. Benim gözümle. Tabii ki takip ediyorum, bakıyorum. Elim onların üzerinde her zaman ama şu anda benim yorum yapmamı gerektirecek bir durum yok. Yani her şey son derece güzel gidiyor. Ben ısrarla yorum yaptığım günlerde onların sevgili olduğunu anlatmaya çalıştım. Onları savunmaya çalıştım. Pek çok zaman, pek çok konuda savunmaya çalıştım. Bunun için günlerce peş peşe çekimler yaptım, videolar yaptım. Ama her şey yoluna girdikten sonra pek fazla onlarla ilgili konuşmak istemedim. Sizlerin ısrarı üzerine bugün bir Nisbar videosu çekmeye karar verdim ve huzurlarınızdayım. Ben de çok memnunum bu durumdan ayrıca, onu da belirteyim. Bu benim de hoşuma giderek yapacağım bir çekim olacak. Nisa Bölükbaşı bir röportaj verdi. Bir YouTube kanalına röportaj verdi. Orada söyledikleri enteresan bazı ilginç şeyler var. Bazen ben sıkılıyordum, saklamak istemiyordum. Bazen de aslında iyi oldu diyordum. Çünkü aşkımızı en derinden dolu dolu yaşadık. Sıkıldığını ben fark ediyordum zaten. O Barış Murat Yağcı gazetecilerle konuşurken Nisa bir böyle gülümsemişti, gülmüştü Barış'ın o haline. Gazeteciler sıkıştırmıştı soruyla aranızda ilişki var mı diye. Hatırlarsınız motor kaskları vardı ellerinde, motorun başındalardı. Orada da Nisa'nın ve ondan sonraki birkaç videoda da Nisa'nın sıkıldığını fark etmiştim. Ama kendi aralarında, kendi içlerinde tabii ki baş başa aşklarını dolu dolu yaşıyorlardı ve bunun bir rahatlığı, serbestliği vardı. Fakat bana duyumlar geliyordu. Beşiktaş'ta onların komşusu olan, o tuttukları evin komşusu olan bir şahıs, Bilal Bey sen sonuna kadar haklısın. Bunlar burada Ihlamur'da, Ihlamur Beşiktaş'ta orada bir semt, bir muhit ve sevgililer gecenin bir saatinde birlikte eve girerlerken gördüm. Aynı evde kalıyorlar. Böyle arkadaşlık olmaz demişti. O günlerde kaldı. Tabii daha sonra onun altından, o köprünün altından çok sular geçti. Yani şunu söylemek istiyorum.
Aşkın belirtisi çok fazlaydı. Daha derin yaşadık. Gerçekten birbirimizi sevdiğimiz için yaşadık. Gösterelim diye değil. Biliyoruz, biliyoruz. Ancak bir de şöyle de bir sözü var. Ne kadar süreceğini bilmiyorduk ilk başta. Bekir Bey babası gizli kalsın, kimseye belli etmeyin, kimseye söylemeyin dediğinde ne kadar süreceğini bilmiyorduk. O yüzden de babam haklıydı diye de bir sözü var Nisa'nın. Yani birbirlerini tanımadan evvel her şey belirsiz, her şey belirsiz ve giderek daha çok birbirlerine bağlanıyorlar. Ve şimdi de Barış Murat Yağcı durmadan evlilik teklif ediyor. Durmadan evlilik teklif ediyor. Adam artık boşaldı vitesi. Durmadan evlilik teklif ediyor. Röportaj yapılırken sanki Barış izliyor YouTube röportajı yapılırken. Röportajı yapan o tarafa bakıp çok mu kıskanç yok? Kıskançlıktan söz açılınca Barış da oradaki Barış o çok anlamında hareket yapıyor ki Nisa yok ya diyerek o tarafa bakıyor ve gülüyor. Kıskanç, ikisi de kıskanç. Bunu da ben bana gelen bir duyumdan öğrenmiştim. İkisi de birbirini çok kıskanıyor. Seven her insan kıskanır zaten. Kıskanmazsa olmaz. Kıskansınlar ki aşklarına sahip çıksınlar, ilişkilerine sahip çıksınlar. Öyle değil mi? Nisa Prag'a dönüp dönmeme konusunda kararsız. Çünkü çok özlüyor. Doğup büyüdüğü topraklar, ailesi orada. Çok özlüyor. Ailemi çok seviyorum. Galiba Türkiye'de yaşamam dedi ama burada dizi oyunculuğu falan da hoşuna gidiyor. Burada entertainment dünyasında olmak, medyada olmak da hoşuna gidiyor. Fakat tam daha istediği durumda değil. O daha büyük hayaller kuruyordu. Hele Barış daha daha iyi yerlerde olması gereken bir insan. Hep diyorlar ki işte Cemal çok para kazanıyor, Barış neden bu kadar az kazanıyor? Barış'ın da zamanı gelecektir. Barış'ın da zamanı gelecektir. Önemli olan şimdi çok kazanıyor görünüp de ileride köklü bir şekilde yerleşemezsen bu dünyaya, medya dünyasına fos olursun. Yani Cemal'in şu anda para kazanıyor olması, sağdan soldan destek görüyor olması onun şu anda kalıcı olduğunu göstermiyor. Henüz daha Cemal hiç kalıcı değil. Hiçbir şekilde kalıcı değil. O Ses Türkiye'ye çıktı o gece ne oldu? Ne oldu yani? Ne yaptı? Ne yaptı? Yani ses, yorum bunlar çok önemli ve çok eksik. Gerçekten çok eksik. Oyunculuğu Aleyna Tilki ile oynadığı dizi Fos. Fos yani. Bunlar da gerçek.
Sevgilim sevgililer, sevgilim sevgililer günün kutlu olsun bir bukete. Ya Barış şöyle konuşmaktan vazgeç ya. Tamam kendi aranızda bir kere konuşun filan ama bunu bize her seferinde gösterme. Çok eleştiriliyorsun. Koca adam ne hale gelmiş diyorlar. Yani herkes böyle çocuklaşır. Her çiftin böyle fantezileri vardır ama bunu günlük hayatında artık bize her seferinde gözümüze sokma. Kendi aranızda yaşayın. Bu videoları, bu şekilde konuştuğum videoları bu kadar çok paylaşma. Gerek yok. Gerek yok. Sen bilirsin. Yaparsan yap. Ama ben sana bir büyüğün olarak, medyada büyüğün olarak, medya tecrübesi çok fazla bir insan olarak tavsiye ediyorum. Şu sözü de Nisa'nın röportajda ilgi çekici tabii. O sana kız kardeşim dedi, sen de ona abi demişsin. Herkes bunu eleştiriyor. Bugün geldiğiniz noktada sevgilisiniz filan. Nisa da cesur kız. Bu lafın altında kalmıyor ve ada şartlarında ya abi diyeceksin ya işte büyüğüm olarak gördüğüm kişiye ne diyeyim diyor. O da bana küçüğü olarak gördüğü kişiye kardeşim diyor, kız kardeşim diyor. O gözle bakıyor. Orada sevgili gözüyle bakamazsın ki kimseye diyor. Ve yani orada yemekten başka bir şey düşünemiyorsun ki diyor. Yemek bulmaktan başka, gelecek yemeğini ne zaman bulacaksın? Başka bir şey aklına gelmiyor diyor. Yani aşk, cinsellik falan aklına gelmiyor demek istiyor. İsmini koymuyor ama rezerv koyamaz. Yani hani bir laf var, abi deme lazım olur, ileride lazım olur diye bir laf var ya, kardeşim deme ileride lazım olur. Şimdi Survivor adasında bunu mu düşünecek? Abi demeyecek, ileride lazım olur. Ha ileride ben bununla sevgili aşk yaşarım, ben buna abi demeyeyim. Bunu mu düşünecek? Tabii ki bir büyüğü olarak görüyor orada. Ne diyecek? Arkadaşım diyebilir, abi diyebilir. O abi diyor. Cemal Can'a Cemal Can diyor ama Barış'a abi diyor. Barış da onu kardeşi olarak görüyor. Sonra aşk doğuyor olabilir. Gerçek hayatta yok mu? Abi dediği insanla evlenen kadınlar bir sürü var. Bir sürü var. Olmaz olur mu? Yani bundan dolayı insanları eleştirmeyin. Bu bir yanlış, eğer böyle yapıyorsanız bunda art niyet var. Bir de bu röportajı okuyan birçok kişi Cemal Can'la ilgili sözünden dolayı Cemal Can fanları Nisa'yı eleştiriyorlar. Tamam, orası ayrı bir dünyaydı. Survivor adası Dominik, oradan döndüler. Cemal Can kendi hayatına döndü diyor kız. Yalan mı söylüyor? Herkes kendi hayatına döndü ve koptu herkes birbirinden. Birbirinin peşine takılıp gitmenin bir anlamı yok.
Elbette Barış'la beraber olmaya başlayınca, onunla yaşamaya başlayınca Cemal Can'la kopması kaçınılmazdı. Çünkü Barış'la Cemal Can en büyük iki rakipti. Bu kadar doğal. Bunu niye üzerine gidiyorsunuz, kaşıyorsunuz? Amacınız ne? Ne istiyorsunuz yani Nisa ile Barış'ın ilişkisinden? Kopun artık bu kızdan, bu çocuklardan, bu ilişkin, bu insandan, Nisbar'dan kopun ya. Kopun artık yani. Alın Cemal'inizi, nereye giderseniz gidin. Yani bırakın, rahat bırakın insanları. Yani bir de Nisa'nın Barış'ın dövmeleriyle ilgili söyledikleri var bu röportajda. Onu da gazeteden, Milliyet'in haberinden üzerinden geçelim. Barış Murat Yağcı ile uzun süre yakın arkadaş olarak falan Sihirli Annem dizisi üstlendiği Avokado Perisi. Barış'ın vücudunun her yerinde dövme var. Yaz aylarında dövmelerin anlamını sormuştum diyor Nisa. O da sana güvendiğimde söylerim demişti. Haklı Barış. Allah Allah dedim. Bir zaman geçti, yine sordum. Anlatmaya başladı. Sıra ensesindeki dövmeye gelince boş ver dedi. Ben de tamam dedim. Ensesindeki dövme eski sevgilisinin adıymış. Sonra sosyal medyadan öğrendim ki eski sevgilisinin adı yazıyormuş. Bu Alman kız Brenda Patia, Alman model. İrem Derici ile de çıkmıştı. Serenay Aktaş'la da sevgili oldu mu olmadı mı anlaşılmadı ama Barış'ta bir dövmelerden biri, 100 tane dövme var Barış'ta. 100 tane dövme var Barış'ın vücudunda. Dövmelerden biri Serenay Aktaş'a çok benziyor. Samuray dövmesi var. Birkaç tane samuray dövmesi var Barış'ın vücudunda. Sırtında çok büyük bir dövme var. O dövmelerin içinde başka dövmeler var. Ayak üstünde dövme var ki ayaküstü dövmesi yapılırken çok acır. Dirsekte Yakuza modeli var. Not almışım. Kartal dövmesi var Beşiktaşlı. Ve Barış bir de hayatı yemiş yutmuş bir çocuk. Mutfak sanatları okudu biliyorsunuz ve İsviçre'de yaşadı bir süre. Milano'da yaşadı. Annesi Almanya doğumlu biliyorsunuz. Brezilya'da yaşadı bir süre Barış. Hep oralara gittiğinde de enteresan ilginç dövmeleri gördü tabii. Ve bunları beğendiklerini vücuduna uygulattı. Eski sevgilisinin adı yazıyor ve dövmeleri sileceksin diyor Nisa. Benimle evlenmek istiyorsan dövmeleri sileceksin diyor. Barış da silmem diyor. Onlar benim eski yaşantıma ait diyor. Silmem diyor. Onlar hayatımın bir gerçeği diyor. Şimdi diyor Nisa röportajda Barış'la bunu tartışıyoruz. Sileceksin, silmeyeceksin, sileceksin, silmeyeceksin. Tabii Nisa kıskanç. Orada o kızın adı niye duruyor? Bir arayol bulmaları şart eğer mutlu olmak istiyorlarsa. Yoksa kadın kısmı her kavgada o dövmeyi kakar kafana. İleride evlense bile senle.
Yani kadınları burada eleştirmek için söylemiyorum. Kadınlar taktığımı takar. Kadın olanlar zaten bilirler yani, anlarlar beni. Kötü manada söylemediğime de emin olun. Yani kadın unutmaz, hiçbir zaman unutmaz. O anlamda söylüyorum. Ailen ilişkine nasıl bakıyor diyor röportajda. Herkes destekliyor. Başlarda ilişkinin ne kadar gerçek olduğu ve ne kadar süreceğini kimse bilmiyordu. O yüzden babam geri planda tutmamızı istedi. Ekran önündeki ilişkiler uzun sürmüyor, yıpranabiliyor. O yüzden uyardılar bizi. Sakladık ama daha derin yaşadık. Göstereyim diye yaşamadık. Birbirimizi sevdiğimiz için yaşadık ilişkimizi diyor. Mutlu olsunlar. Mutlu olsunlar. Yani bence bu dövme evlilik için bir engel teşkil etmez. Yani dövmeyi aşarlar. Onlar ekonomik özgürlüklerine kavuşmaları lazım. Daha çok kazanıyor ve daha sağlam para kazanıyor durumuna gelmeleri lazım. Altyapılarını daha güçlü kurmaları lazım. Ama bir yandan da evliliğe doğru gidiyorlar, yaklaşıyorlar. Ben onların bu yaz nişan yapacaklarına inanıyorum. Peki, beğeniyorsanız beğen yapın. Beğendiyseniz beğen yapın. Abone değilseniz kanalıma lütfen abone olun, olur mu? Sevgiyle kalın.